Hepinize arkadaşlar, ben Vampir Koala, ben bugün Forsaken oynayacağım. Yanımda Tospik var. Tospik! Tospik gel oğlum. Gel oğlum. Bu bizim Tospik.
Evet geldim. Beni öbür videodan biliyorsunuzdur.
Evet, bu Tospik'imiz.
Evet yine yardıma geldim. Çünkü neden olmasın?
Yes benim. Gelin bakalım.
Ve sen katilsin.
Yes I do.
Şansına bak ya, ilk turdan direkt katil oldum.
Yes I do. <laughs> Yüzde bir ihtimalle. <sighs> Sizi kokusu, hepinizin kokusunu aldım.
Arkadaşlar bu arada yine e, bir önceki video için özür dileriz. Ona bir problem çıktı.
Evet ya, bir problem çıktı arkadaşlar, kusura bakmayın.
Hızlı kesildi. Biz de fark etmedik kaydın gittiğini.
Ya evet, biz şey zannettik. Güzel devam ediyoruz zannettik arkadaşlar. Bir baktık kayıt kapanmış. Bana hasar verirsin ha. Alright. Bum. Bum. Ve daha çok.
Ay bana saldırma ya.
Ben diğerini saldıracağım. Beni boş verin siz. Tamam şimdi şöyle.
Evet arkadaşlar bu vi- geçen videoya beş like istedik.
Evet ve
Bu videoya da on beş like olsun mu sence?
ve arkadaşlar dört like geldi arkadaşlar. dört like geldi. Hepinize elinize sağlık. Ondan dolayı tekrardan çekiyoruz.
Aga bekle, beş like gelirse yayınla bu videoyu, tamam mı? Yoksa hazırda dursun.
Kanka ses. Evet bu arada gerçekten hepinize çok teşekkürler. dört şey geldi. Ve çok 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 teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Arkadaşlar beni öldürüyor ya. Arkadaşını öldürüyor. Çok kötü bir insansın sen.
Öyle deme. Bu merhabalar. Şey, pepperoni verir misin? Pepperoni ver! Pizzacıyım ben. Pizzacıya el kaldıramazsın. Seni şikayet edeceğim ve arkadaşlarım topladım, gel buraya. Bana vurduğun için arkadaşlarımı topladım, gel buraya. Merhabalar. Yemek yemeyin.
Evet arkadaşlar bu bana saldırdı. Canımı azalttı. Ben fullleyebildim.
Aferin sana.
Neden? Çünkü biz takımımızda yardımcı karakterleri oynayan insanlar da var.
Seni görüyorum. Ya böyle böyle kaçırırım ya.
Arkandayım bak, koşuyorum.
Gördüm.
Bana niye saldırmıyorsun? Bu adamı rahat bırak.
Hmm. Ben o adama taktım.
Taktın mı? Hı, sebebi?
Şöyle. Canım öyle istiyor. Bum.
Arkadaşlar bu arada e, yeni bir kanal olduğumuzdan dolayı herhangi bir hatamız varsa lütfen yorumlarda söyleyin.
Vurdum ona.
Fikriniz falan varsa mesela yani.
Evet ve bu sefer çikolata yazan herkese yorumlara çikolata yazan herkese şey veriyoruz. Kalp veriyoruz. Bir de abone veriyoruz. Hep buna limonata yazan herkese
Evet, YouTube falan kanalı varsa onlara abone oluyoruz.
evet. O benim kilimdi. Beni neden izledin? Sen polis değil misin? Gel buraya polis bey. Polis bey.
Haha.
Polis bey gelin buraya. Polis bey. Polis bey size, size şiddet uygulayabilir miyim? Polis bey size saldırıyorum. Polis bey merhabalar. Polis bey saldırıyorsunuz.
Arkadaşlar aa ihanet etti bana.
Polis bey saldırıyorsunuz.
Kötüsün sen, çok kötüsün.
Cici ya. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ondan dolayı size Barazıl a a Barazıl
Evet. Arkadaşlar bu arada üç tur sayısını e, iki tura düşüreceğiz.
değişiklik. Evet.
Çünkü sonra ben düşündüm acaba video kaydı niye gitti diye dün işte.
Evet. Kayıt şey yüzünden gidiyormuş arkadaşlar. Çok fazla oyun oynadığından sonra izin vermiyor.
En fazla on dakikalık yapabiliyormuşuz videolara.
Evet.
Bundan dolayı lütfen bize bir şey demeyin.
YouTube YouTube'da da izin vermiyor. YouTube'da da izin vermiyor.
Daha hala yeni kanal olduğumuz için kayıt programı arıyoruz.
Evet.
Öneriniz varsa yorumlara yazın.
O B S falan kullanıyoruz. O B S Bandicam O B S kullanıyoruz.
Yani çok da iyi sayılamaz yani kullandıklarımız. Bununla destek olmak isteyenler.
Bandicam kullanıyoruz. Select Bak, Bandicam kullanıyoruz. Dur. Şu bunu kullanıyoruz. Bir de O B S kullanıyoruz. Şu üç uygulamayı kullanıyoruz arkadaşlar. <clears throat>
Yani üç tane değişik uygulama kullanıyoruz sizin için.
Hepsi sizin için.
Öneriniz varsa da o bir tane uygulamaya düşebilir ve bu da bizim için çok iyi bir bilgi.
Evet, hep, hepsini kullanıyoruz mesela. Bugünlük Bandicam kullanıyoruz. Dün O B S kullandık. Discord'u kullanım, kullandım onu da bir kere kullandım. O da bir boka yaramadı.
Aga bok falan deme.
Niye?
Oğlum. Doğru keseceğim.
Kesmem ya da ya, boş ver. Bu arada gerçekten kullanacaksınız ya O B S kullanın ya da Bandicam kullanın. O şunu kullanmayınız. Bunu kullanırsanız ya çok iyi olmanız lazım, bilgisayar konusunda çok iyi olmanız lazım yapmak için. Ben bile iyiyim. Ben hatta ben bayağı iyiyim aslında. Yazılımcıydım. Hala yazılımcıyım. Ben bile zar zor kullanıyorum anasını. Yani eğer ki yaşınız küçükse hani benim gibi kullanacağınız şey odur.
Bence sizin için en iyisi olur. Kendi kendine patladı ya. Dur. Buradan başla.
Dude.
You're it's dead.
Arkadaşlar bu arada katil meğerse
A F K mı?
ee, hayır. Dost canlısı çıktı.
<laughs> Ha. Ben bunu bana vuruyor. Sanki o bize vurmaya başladı.
Arkadaşlar dostluğunu bozdu bizimle.
Evet. Ya.
Seni sevmedi ya. Seni niye sevmedi?
<laughs> Ben geldim diye bana saldırıyor. Irkçılık yapıyorsunuz. Gel lan. <laughs> Gelemiyor.
Geldi. Hani gelemiyordu? Bak nasıl da geldi.
Aa! Ölüyorum.
Seni korumalıyız.
Bu beni sevmedi. <laughs> Bu beni sevmedi. Saldırın. Bu beni sevmedi. Cici. Cici. on sekiz level.
Kazandı.
Sapla. Neyse arkadaşlar. Evet, tekrardan söylüyoruz. Çikolata yazan herkese yorum yazıyoruz. Bu, bu barazi.
Yorum yazmıyoruz yani. Yorumuna kalp atıyoruz.
Hem kalp atacağız, hem yorum yazacağız, hem de abone oluyoruz. Hadi bakalım. Eğer ki bu videoya yedi like gelirse, yedi like gelirse üçüncü Forsaken videosunu yayınlayacağız.
Aga kayıt bitmiş.
Yo, hala var. iki dakikalık daha var. Unlucky brother.
Arkadaşlar kayıtta iki iki dakikamız kaldı yani. Aniden şey olursa ya da aga bence şimdiden kes, şimdiden kes, kes.
Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.